Crypto Maker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Injective yüz bir isimli bir seriye başlamıştık. Serinin ilk videosunda Injective nedir? Injective yatırım yapmak mantıklı mı Injective'e? Ee, Injective nasıl stake edilir? Stake etmenin avantajları nedir gibi pek çok konuyu konuşmuştuk ilk videoda. Şimdi ikinci videoda ise Helix adlı bir uygulamayı kullanacağız ve bence bu video bu serideki en önemli videolardan birisi. Çünkü e, güzel bir airdrop kazanabiliriz Helix'ten. Yani bu video hem Helix'i kullanacağız hem de potansiyel bir airdrop rehberi niteliği taşıyor. O yüzden çayınızı, kahvenizi, oralet, boza gibi çeşitli meşrubatlarınız hazırsa videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi Helix nedir? Helix direkt Injective ekibinin kendisinin geliştirdiği. Bakın Ahmet Mehmet geliştirmiyor. Injective'in direkt kendisi geliştiriyor Helix'i. Bir merkeziyetsiz borsa abi. Tıpkı Uniswap, PancakeSwap, CardSwap, CurtSwap gibi merkeziyetsiz bir borsa. Hızlı. Zaten Injective ağı bedava gibi bir şey. Ee, gaz ücretleri çok düşük arkadaşlar. Güvenli. Interoperable yani uyumlu, zart zurt. Oralara geçtik. Şimdi hocam boş yapma hemen bize airdrop kazandır diyorsanız gelin videoya geçelim. Arkadaşlar merkeziyetsiz bu borsadan airdrop almak istiyorsak yapmamız gereken şey yani burada swap yapmak. O yüzden trade kısmına gelip hemen swap kısmıyla başlıyoruz. Şimdi ben benim gariban cüzdanı bağladım. Bu örnek bir cüzdan arkadaşlar. İçinde çok para yok ki Helix'te arkadaşlar böyle beş bin dolarlık on bin dolarlık swap işlemleri yapmanızı önermiyorum. Likidite çünkü çok düşük. E, ciddi slippage falan yiyebilirsiniz. O yüzden minik minik işlemlerle transaction yapacağız. Düzenli yapacağız. Hani bunu bu video ile beraber bir kere yapıp sonra yatmayın. Airdrop falan alamazsınız o zaman. Yani şöyle haftada bir kez, on günde bir kez, on beş günde bir iki kez gelip işlem yapmanız, şu Helix'te transaction kasmanız kafi in my opinion. Şimdi sıfır nokta üç U S D T'm varmış. Türkiye şartlarında süper bir para. Ee, bakın bunu Injective'e dönüştürüyorum. Swap'a tıklıyorum. Ya bildiğin merkeziyetsiz borsa abi ya. Hayatında elbet bir kere kullanmışsındır. Swap diyoruz işte. Gelin arkadaşlar, ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Tamam, teşekkür ediyorum. Swap başarılı diyor. Allah razı olsun. Tamam. Şimdi trade kısmında arkadaşlar bu swap'ı kullanabiliriz. Şimdi bir de Helix'te spot da var. Yani bildiğimiz klasik, e, merkeziyetsiz borsa swap'ından harici olarak yani burada emir defteri de var. Hani şurada stop koy, şuradan al, şuradan sat. Bildiğimiz hani borsalarda var ya işte stop loss, kar zarar, zart zurt. Öyle şeyler de var. E bunlar zaten kullanımı basit. İşte e, alacaksanız buy inj diyorsunuz. Buradan zaten e, limit price var. E, ne kadarlık alacağınızı buraya yazıyorsunuz. İşte paranızla e, şey de koyabiliyorsunuz. Siz söyleyin arkadaşlar. Yani burada market buy var. Şey var, buy var. E, Advanced Settings bilmem ne. Yani merkeziyetsiz borsadaki stop loss veya borsada herhangi bir borsadaki mantık burada da var. E, market buy yapabiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Stop loss var, zart var, zurt var. Hani o yüzden burayı siz de kullanabilirsiniz. Zaten burada yaptığınız emirler, trade geçmişiniz falan filan da gözüküyor. Hani dümdüz kuru kuru swap'tan ziyade bir de spot eklemiştir. O da güzel. Şimdi Helix'te bir de kaldıraçlı işlemler de var. Kaldıraçlı işlemler arkadaşlar biliyorsunuz ben kendim çok iyi bir trader olmadığım için çok yüklü işlemler yapmıyorum ama bakın burada Bitcoin gibi Ethereum aklınıza gelebilecek çoğu majör parite var. E, buralarda arkadaşlar e, siz de kaldıraçlı işlem yapabilirsiniz. Mesela Bitcoin için yapalım. Bitcoin U S D T Perp diyor. Okey. Bitcoin U S D T Perp'te işlem yapalım. Ne oluyor, yapamıyorum. Heh. Arkadaşlar ben niye bugün babaanne gibi bilgisayar kullanıyorum ben de bilmiyorum. Şimdi e, buradaki yapacağınız işlem basit. Deposit to start trading diyor. Tabii ki Bitcoin'imiz yok. O yüzden arkadaşlar gelin biz Injective e, paritesine geçelim. Heh. Şimdi bakın benim zaten Injective'de bir pozum var. Long açmışım. E, zarardayım arkadaşlar. <laughs> Ya burada bakın ama açtığım long sıfır nokta sıfır sıfır üç Injective. Yani bir sent bile etmiyor. elli kuruşluk işlem açmışım arkadaşlar. Buradaki amaç sadece dediğim gibi burayı kullanmak. Başka bir amacım yok. Hani e, açıkçası yüklü işlemler için dediğim gibi Helix'i tavsiye etmiyorum. Çünkü çok erken aşamada. Şimdi bakın burada Injective Limit Price. Buradan long açacaksan buy diyorsun. Short açacaksan sell diyorsun. Buradan kaldıracını ayarlıyorsun beş x'e kadar. Çok yüklü bir kaldıraç yok. Ee, buradan işte ne kadarlık elinde Injective varsa. Mesela benim elimde bu cüzdanda ne kadar varmış abi? Az buçuk bir şey varmış. Yani bu şekilde arkadaşlar. Buradan diyoruz. Ardından buy long diyoruz. Ee, işlem bu şekilde yapılıyor. Benim cüzdanda da hiçbir halt yokmuş arkadaşlar. O yüzden yapamıyoruz. Ama yine burada da stop limit falan var. Yapacağınız tek şey işte elinizde diyelim ki beş tane Injective var. Bence beş tane Injective işlem açmayın da. İşte ne kadarlık Injective kullanacaksan yazıyorsun. Kaldıracını yazıyorsun abi. Buy long diyorsun. Short açmak istiyorsun da sell diyorsun. Sell short diyorsun. Bu kadar basit. Şimdi de burada trading bots var. Bunu da kullanabilirsiniz ama bu e, arkadaşlar trading bots dediğimiz şey e, yapay zeka botu var. Belli aralıklarda, şimdi bunun mantığını çok açıklayıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ben airdrop için bunu kullanmıyorum ama işte diyelim ki Injective'den Injective için bot mu kuracaksın? İşte Injective en düşük otuz olsun. İşte upper yüz elli. İşte otuz ve elli dolar arasında Injective'in fiyatı oynadıkça arkadaşlar sizin burada bir likiditeniz var. Injective U S D T likiditesi. Hani o likiditeden para kazanıyorsunuz. Bunu böyle DeFi'yi daha iyi bilen adamlar zaten kendi ne yapacağını bilir. DeFi hakkında böyle daha önce böyle bir likidite botu falan kullanmadıysanız bence bulaşmayın. Airdrop'la bence çok bir alakası yok. Siz bildiğimiz üç beş kuruşluk swap atmaya devam edin. Transaction kasmaya devam edin. Buraya geçtik. Şimdi burada likiditeler var. Az önce konuştuğumuz yine likidite botlarının aynısı. Ee, burada mesela Celestia için de likidite kurabilirsiniz. Ee, burayı da geçiyorum arkadaşlar. Bir de rewards var. E, Trade and Earn'de burada yaptığınız işlem başına ödül kazanabiliyorsunuz. Ama ben çok düşük işlemler yaptığım için burada çok bir ödül yok. E, ama yani market sizi ödüllendiriyor diyebilirim. Puan kasıyorsunuz vesaire vesaire. Burası da çok önemli değil. Arkadaşlar videonun özeti, gelip şuradaki swap kasın. Ya şurayı kullanın yani. Spot'tan bir şey alabilirsiniz. E, bir dolarlık long açabilirsiniz. En fazla bir dolarınız gider. E, bu şekilde takılabilirsiniz. Anlatacaklarım naçizane bunlar. Helix direkt Injective'in kendisinin geliştirdiği bir merkeziyetsiz borsa. Airdrop yapmama ihtimalini ben çok düşük görüyorum. Çünkü Helix'in kendisinin tokenini çıkartması da e, buradaki staking'i vesaire, yani DeFi araçlarının kullanımında bir likiditeye ihtiyaçları var ve Helix'in kendisinin bir tokeni olması bu ihtiyacı çok güzel karşılayacaktır. E, ve ben Injective'de elçi olduğum için de arka planda yetkili isimleri sıkıştırdığımda, sorduğumda yani onlar gelecekte bir token düşünüyoruz diyor. Tabii ki yüzde yüz kesin bir şey söylemiyorum ama gelecekte düşünülüyor. Ben multiliyorum. iki yüz cüzdan kasıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi küçük işlemler, yüklü işlem yapmayın, düzenli yapın. Hepsi bu. Injective'in en majör D E X'i ve en majör D E P'i Helix'tir abi. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Dinleyenlere teşekkür ediyorum. Sizlerin de multilemenizi tavsiye ederim ama dediğim gibi tutup beş yüz dolar atmayın şuraya. Zaten gas fee ödemiyorsunuz. Atın şuraya iki üç dolar. Emin olun aylarca işlem yaparsınız iki dolarla. Anlatacaklarım bunlar. Herkese de mutlu yıllar arkadaşlar. E, umarım bu sene hepimiz zengin oluruz. E, ama ölmeyiz tabii ki. Sağlıklı, mutluluklu, huzurla. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.